Abi ne yapacaksın işte ya? artık? Yapacak bir şey yok. Ya, ne yok Abi derslerde iyi şey, vizeler başlıyor. E, ee, vizelerde de artık katacağız biraz. Oyuncular abi böyle bir çalışıp şey yapıyorlar. Abi, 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 ee, Çek abi. Evet, evet. Ama abi, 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 Fazla <laughs> oh, yavaş yavaş. yavaş, yavaş ben ben Yine evet. ya. var. Boş yer. Burası boş. E boş. Sandalye mandalye tabure bir şey yok mu? Abi yapacak. Hadi şey. bak baş. gel gel. Burada daha takılıyor. Yani, ya Gel Cüze gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel.

<laughs> ya, dur bir dakika dur bir dakika. var yer var. Ana. Yavaş yavaş. Ay, yavaş. ay nereye Ne var var burada yer var. Abi oğlum sandalye yok. Ne yok, Bir şey. Bir sordu. Hoş geldiniz abi. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Hasan Hasan Yalçın Hasan'ı bir ziyaret edelim. Evet arkadaşlar nasıl gidiyor hayat? Bal <tütücial> gayet iyi, gayet iyi. Ya orada para yaptınız? Çok rahat. Çok rahat. Tabii. Şimdi alttakine soralım de. alttaki senin için rahat mı var? konuşursam gaz <laughs> kaçırabilirim tamam sakin ol evet öğrenciler evet. Olan, masa olan arkadaşlar da bakalım masa olan arkadaş neler diyor? masa olan arkadaşım sen ne işe bu konuyla ilgili tamamdır hocam eyvallah herkes değerli eşyalarını masanın üstüne bıraksın o zaman evet çok güzel evet burada da

Evet, sayın seyirciler şimdi sanatçı olan bir arkadaşımızın yanına geldi. Sanatçı olan arkadaşım. Biz <laughs> sanatçı duyarlılığıyla bu konuyu bize <laughs> özetler misiniz Şimdi ben bu durumdan hiç memnun değilim. Evet. Pardon sanatçıyım öyle konuşayım. <gülüyor> <gülüyor> şimdi yani biz bu durumdan tabii ki memnun değiliz. yani ancak. Ya, sandalyemiz yok. Bana orada oturacak yer arkadaşlar durumu. Ayağım ağrıyor sanayi. Ben de bir şey de alabilirim. <laughs> Yani bizim oturacak evet. yerimiz yok. Gördüğünüz gibi çözümler arıyoruz çözüm. ve bulamıyoruz. Tamam. Zaman, bir bize sandalye lazım. Lütfen <laughs> <Cid> söyleyin <gülüyor> bize, <gülüyor> bize sandalye yollarsınlar ne olur. Evet, e, Ispanya'daki öğrencilerimize lütfen sandalye yolluyoruz. <laughs> <laughs> evet, evet biz daha, daha arkada arkada dönüş, da arkadaşlar. Arkan da lütfen konuşalım. O da, da sanatçılık öğrencisi. Aykan Bey, buyur. Bir saniye, şöyle kameraya doğru. Valla şimdi e, uzun süre önce tabi burada sandalye masa vardı. Kaldı. Kaldı. Sandalye masa. Biz böyle işte çeşitli çözümler bulmaya çalıştık ama yani biraz kondisyon gerekiyor tabi. İşte bacaklar da falan kondisyon gerekiyor. Bacaklar kondisyon doğru söylüyor. Arkadaşlar da bey fıtığı başladı. Ama onlar da işte zamanla alışacak. Alışacak. Evet. yavaş. Hayır. İşte böyle kötü havalarda biraz zorlanıyoruz. Doğru. Dolayısıyla hani Yaş mekanda oturduğumuz için dizlerde romatizma da. Nedir sen? Yaşa başa taşa. Ha, olarak, ee, bizim dertlerimizin ardı arkası kesilmedi. Bıktık. Valla o zaman.